Şehrin nabzından herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Birbirinden farklı sektörlerin birbirinden başarılı isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, inşaat sektörü her geçen gün gelişimini sürdürüyor ve tabii ki bununla birlikte birbirinden farklı yapılar ve modern yapılar da ortaya çıkıyor. Ve tabii ki bu yapıların mimarları olmazsa olmazımız genç bir girişimci, başarılı bir mimar karşılıyor bizleri. Via Arte Mimarlık'ta Ümit Bey'in yanındayız. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Genç bir girişimcisiniz. Çok tebrik ediyoruz sizleri. Vermiş olduğunuz hizmetleri detaylı bir şekilde konuşmadan önce tanıyalım mı sizi?
1994 Diyarbakır doğumluyum. 2015 yılında Dicle Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde mimarlık eğitimime başladım. Ardından 4 yıllık öğrencilik hayatımda farklı şehirlerde farklı firmalarla çalışıp staj gördüm. 2019'da mezun olduktan sonra da Via Arte Mimarlık firmasını kurdum.
Evet, peki böyle bir firmayı kurmaya nasıl karar verdik? Zaten bu bölümden mezun olmuşsunuz. Okuduğunuz alanla ilgili bir iş yapmaya karar vermişsiniz. Ve birbirinden farklı yapılarla ortaya çıkan başarılı bir firmasınız. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Nasıl geldik bugünlere?
Nasıl geldik? Ailem bu sektörün içindeydi. Mimarlık sektörünün de, yapı denetim sektörünün de, inşaat sektörünün de içindeydi. Geniş bir ailem var. Ardından doğal olarak ben de bu sektörün içinde pişmeye başladım, öyle söyleyeyim. Ve bu alanın da benim alanım olduğunu hissederek bunu istedim hani. Ardından 2019 yılında Via Arte Mimarlık firmasını kurup 3 yıldır da hizmet veriyoruz Türkiye'deki çoğu şehire.
Evet, peki burada hangi hizmetleri veriyoruz? İnşaat sektörü dediniz, aile şirketi A'dan Z'ye baştan sona bu sektörün içerisinde kalmışsınız. Neler yapıyoruz?
Genel olarak 3 yılda yüklenici firmaların baştan sona ilk olarak bize araziyle gelirler. Süreci de anlatmış olayım size. Araziyi getirirler. Üzerinden bir hesap isterler bizden. Biz arazi incelemesine gideriz. Ardından kullanıcı kitleleri, kullanıcıların kimler olacağı ve müteahhit firmanın, yüklenici firmanın beklentilerini, hani bu projeden beklentilerini alıyoruz. Bunları harmanlayarak bir tasarım oluşturuyoruz. O tasarımını sunuyoruz. O tasarımı okey aldıktan sonra artık ruhsat sürecimiz başlıyor. Ardından ruhsat sürecinden sonra da yüklenici firma inşaatı yapmaya başlıyor.
Bununla beraber örnek vereceksek burada Diyarbakır'da ya da başka bölgelerdeki yapılarınızdan bahseder misiniz?
Şöyle, Diyarbakır'da önde gelen firmalarla kısa sürede dediğim gibi 3 yıl içinde çalışabildik. Onlara güzel şeyler sunabildik. Bu firmalar arasında Ay Yapı, Çeysa İnşaat, sonra Bedir Yapı, Umut Yapı gibi büyük firmalar mevcut. Diyarbakır'ın şu an önde gelen en büyük firmaları diyebiliriz. Bu dört firma ile de 3 yıldır çalışıyoruz. Pozitif Yapı, Pozitif Grup, bu firmalarla çalışıyoruz. Onun dışında Mersin'de Dibay İnşaat, onların projesini hazırladık. Konut projesiydi. Orada da istenilen etkiyi verdi. Ayrıca okul yapıları, özel okullar aslında, özel okul tasarımları, özel kişiye ait villa tasarımları yapıyoruz. Bu şekilde.
Efendim biz çok teşekkür ederiz. Güzel ağırlandık. Başarılarınız daim olsun. Nice işleriniz olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim sizlerin huzurunda Ümit Bey'e bir kez daha teşekkür ederiz. Via Arte ofisteydik. Mimarlık ofisinde genç mimar bizleri ağırladı. Yolumuza farklı bir sektörle devam ediyoruz. Şehrin nabzından ayrılmayın.